Anlatacağım şeyler için belki bana inanmayacak ve deli olduğumu düşüneceksin ama artık içimde tutmak istemiyorum dedi camdan dışarı bakarken. Arkadaşı, dinlemek istiyorum seni deyince birer içki koydu bardaklara ve anlatmaya başladı. Biliyorsun, eşimi çok ani şekilde kaybettim. Biz bir safari gezisine çıkmıştık. Babam ve annem orada bir süre doktorluk yaptılar. Okulum olduğu için ben büyük annemde kalmıştım o zaman. Annem bana yazdığı mektuplarda hep anlatırdı oraları ve ben görmeyi hep istemiştim. Zavallı annem. Onlar döndükten bir ay sonra aynı şekilde vefat etti. Her şey çok güzeldi. Tabii gezi dönüşü otelin önünde gördüğümüz tuhaf kadını saymazsak. Karım onu gezi sırasında da gördüğünü ve ondan korktuğunu söylemişti. Otelin önünde karıma baktı ve sanırım kendi dilinde bir şeyler söyledi. Belki bir büyücüydü. Bilmiyorum. Karım ikinci gece hastalandı. Doktor çağırdık. Serum verildi ve iğne yapıldı. Daha iyi gibiydi ama sabah uyandığımda yaşamıyordu. Birilerine haber vermek için kapıyı açtığımda elinde yavru köpek olan bir adam ve yanında başka bir adam daha vardı. Adamlardan biri bu köpeği mutlaka almam gerektiğini, yoksa başıma büyük belalar açılacağını söyledi. Sanki hipnotize olmuş gibi köpeği aldım. Adam gitmeden ne olursa olsun köpeğin kendi eceli gelmeden onu öldürmemem gerektiğini söyledi. İkisi birden yok oldular. Kendime geldim birden ve köpeği bırakıp aşağı indim. Bir sürü işlem ve prosedürden sonra cenazeyle ülkeye döndüm. Çok kötüydüm, boşlukta gibiydim. Köpek hep benimle birlikteydi ve ben ağlarken o da ağlıyordu. İlginç bir şekilde karımın dinlediği müzik, izlediği programlar, onun giysileri, yani karımla ilgili her şeye büyük ilgi gösteriyordu. Bir gün patisini elime koyduğumda sanki karımın elini tutmuş gibi hissettim. Köpek odadayken karımın kullandığı parfüme benzer bir koku oluyordu. Ona bir isim koymadığımı fark ettim. Sana delice gelebilir ama karımın ismini söyledim ve hemen yanıma geldi. Başka hiçbir isme tepki vermedi. Saçma olduğunu düşünebilirsin fakat ben o köpeğin bedeninde karımın ruhu olduğunu inanmaya başladım. Bir gün onu araba çarptı. Veterinere götürdüm ama durumu kötüydü. Veteriner uyutmanın onun için iyi olacağını söyledi. Ben başıma gelecekleri bilseydim onun kendi kendine ölmesini beklerdim ama yapmadım. Veteriner onu uyuttu. İşte o günden sonra evin etrafında sürekli köpekler dolaşmaya başladı. Ulumalar, havlamalar duyuyordum. Tuhaf kabuslar görüyordum her gece. Sokakta köpekler beni kovalıyordu.
İnsan gibi iki ayak üstünde duran köpekler görüyordum. Bir anda köpeğe dönüşen insanlar. Delirdiğimi düşünüyorum. Babam da annem öldükten sonra böyle şeyler gördüğünü söylemişti. Normalde köpekleri severdi ama ondan sonra onlardan korkmaya başlamıştı. Arkadaşı sordu. Sizin eskiden köpeğiniz yok muydu? Evet, annem öldükten sonra birden ortaya çıkan bir köpek vardı. Babam aynı annenin gibi bakıyor derdi, nasıl oluyorsa. Bir süre bizimle yaşadı ama babam maalesef onu yanlışlıkla ezmişti. Durdu, dışarıda yağan kara baktı. Sanki babamın yaşadıklarını yaşıyor gibiyim. Her gün, her gece. O kadın yüzünden mi oldu bilmiyorum ama neden? Karımla ne derdi olabilirdi ki? Arkadaşı, sana inanıyorum ama bir psikologla konuşmak iyi gelebilir dedi. Haklıydı arkadaşı ama kaç kere psikoloğa gittiğini söylemedi. Yine de peki dedi. Gitmem gerekiyor dedi arkadaşı. Dışarıda kar vardı. Evi yakın sayılırdı, yürüyecekti. Kapının önünde biraz konuşup vedalaştılar. Yürüyen arkadaşın arkasından baktı adam. Gözü biraz karanlığa alışınca arkadaşının karda bıraktığı izleri gördü ve yine o korkunç ulumaları duydu. Tam o sırada uzakta bir Afrika ülkesinde büyücü kadın karşısında duran adama gülümsedi. Babasından sonra lanet oğluna da geçti. Adam uzaklara baktı. Yıllar önce bir doktorun hatası yüzünden ölen kardeşinin yüzü gözünün önüne geldi. Hiçbir şekilde hesap vermeyen bu adamdan intikamını alıyordu. Adam ölmüştü ama lanet sırası oğlundaydı.